Başlat sabahtır ne?
Selamlar dostlar. Temorya'ya hoş geldiniz. Bugün tekrardan FNAF 4'te oynuyorum. Bu sefer yanımda 4 kişilik bir grup var. Yani çok
4 kişilik bir grup kendini de gruptan sayıyor.
ben grup lideri teşkilatın başıyım ben.
Lider teşkilatı aha amına.
Bugün 3. Gecedeyiz. Biliyorsunuz Rast yani korkudan hani şöyle oldu. İkinci gece ben Suse'yle oynarken şey oldu. Kapıyı kapattıktan sonra korkum azaldı benim.
Ya abi ne uzattın ya? FNAF oynuyoruz. 3. gecedeyiz. Korkarsak
FNAF 4 bu Sikiko. Bu FNAF 2-1-2 gibi değil. Bunda ağız kokulu şerefsizlerden kaçıyorsun.
biliyorum. Aa oynadım ben geri zekalı.
Ha? Lan ne yazdın lan bana?
Ben oynadım ben. Kapıya gidiyorum.
Bu ne lan? <laughs> Bunu şey atmıştı. <laughs> Sansıyız atmıştı ya. Onu bu yeni atmış bana, neyse. Ha, başladık.
İndirmem lazım onu, bekle.
Sessiz olun lan.
Caz yapma ama.
Kabadayım. Kabadayım, çok konuşma Sikiko.
Kapı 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 kapı. Işık aç.
Oğlum bir sus. <laughs> Sikiko bir sus amına koyayım. Şşş.
Arkanı dönsene sen. Sen arkanı dönsene sen.
Ha, Foxy. Foxy azma çocuğum, dur. Sessiz.
Aa! Birden çıkıyor birden.
Abi Luigi kadar top, şu Mario topunu görüyor musunuz?
Bak.
Beni engellemeye çalışıyor arkadaşlar. Sessiz sessiz.
<laughs> İnadına engelleyeceğim.
Bir şey yok. Ben seni atarım.
Sen şu dolaba gitsene.
Şşş.
Yok, dolaptaki Foxy bir jumpscare attı sana.
Oğlum <laughs> oğlum, oğlum. Bu okulda böyle değil tamam mı? Okulda değişiyor. Okulda değişiyor böyle. Burada bana düşman oluyor sessiz.
Ne?
Aha, Foxy gördüm ha. Foxy koridorda çıktı. Bir dakika dur, sessiz.
Ses, ses, ses. Açık be.
Ses sanki şey yapıyor, sanki düğün sunuyor. Ses 1 2 3. Sessiz.
<laughs> Sunabilirim yani. Spagettiyle ben evleneceğim yarın.
Zaten Mario olduğum için böyle bir dakika sessiz.
Ama ben Mario'yum.
<laughs> Değil mi? Spagetti fotoğrafını çekmiş böyle internetten.
Ah. Ghastly Guy yayın açmış.
Ne onu izlesiniz de bak, merak ettim.
Abi kendi oyunu.
Sessiz. Sessiz beyler.
Kendi oyunu.
Kendi oyuma çıkarım abi bize. Biz talihsiz sonucu geri dönmek zorunda kaldık. Şimdi gidip gelmek zorunda kaldım. Neyse. Şimdi o Five Nights at Freddy's 4. Bu arada Ghostly Guy'ın trailerını şeye koyacağım yorumlara.
İndirmezsen o elini.
<laughs> İndirmezsen elini. O şeyi aşağı koyacağım. İzleyebilirsiniz Ghostly Guy'dan izledik kaç kere. Ghostly Just Smile galiba. Neyse. Sessiz olun lan.
Ghost konuşuyor.
Hı?
Ghostly Guy Just Smile. Ghostly Plays Just Smile 2. Sessiz olun lan.
Bö.
Sadece sesinden merak ettiğim için diyorum ha.
Bak bu Mario var ya, bu Mario. Bu Mario var ya, beni sevmiyor arkadaşlar. Sessiz beyler, kapıdayım.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ben bunu
Lan bu top sustu lan, amına koyayım, uzun jumpscare yedim ya.
Suikast düzenledi pezevenk.
Aa, konuşmam sayende korkmadın.
Suikast düzenledi pezevenk.
İt herif, şükür et.
Ne şükür edeceğim, it herife bak. Jumpscare bu top yüzünden suikasta uğradım ya. Ayol.
<laughs>
Ama nefes sesini almıştım gene bu toplar yüzünden. Bir dakika, bu topların sesini kısacağım abi, şu top Luigi'nin sesini biraz kıs.
Ha, topa bak.
Yuvarlak.
Aykut Elmas
Lan ben topsun.
Hadi açayım, yazık da şimdi millet duyamaz falan.
çorbamıza bok gibi dedi.
Heh, şöyle %98'e kalsın. Ananı sikeyim, ne yaptım? Foxy gelecek, Foxy gelecek. Koş.
Çorbamıza bok gibi dedi.
Sessiz.
Umut ıslak kek ister.
Wow. Jump scare yedi.
<laughs> Umut ıslak kek ister misin?
Jump yemez. Bak.
Umut ıslak kek yiyecek mi? Şşş. Oo Foxy. Güle güle bitches.
Hadi gelin dördümüz Free Fire oynayalım. <laughs>
<laughs> Sessiz beyler.
Hayır. Free Fire'a karşıyım. Ben velet oyunları oynamıyorum abi.
Biz de velet animasyonu izlemiyoruz abi.
Evet.
Hayır.
<laughs> Bak şimdi.
Bak
Aslında anime velet bir şey değil, tamam, biz buna karşı anti geliştiğimiz için böyle dedik. Anime izleyen izledi, bana ne. Sessiz beyler.
Lan pezevenk, sen küçükken animeden korkuyordun. Hala korkuyorsun.
Sessiz. O aslında bir yalandı. Sessiz sessiz sessiz.
FNAF'tan korkmuyor, animeden korkuyor amına koyayım.
O aslında bir yalandı. Sessiz.
diyebilseydim keşke.
Ben yalan söyledim oğlum size. Ben bunu yalan söyledim. Test ettim o ipneyi. Ya sessiz.
Sesli.
Ya bu top Mario yüzünden var ya.
<laughs>
Dedik.
Bir de kapıya gidince konuşuyor ipne. Bir dakika, sessiz.
Bom.
Ha bak sans.
Ben konuşmuyor ya bir an
Bak.
Ya.
artık.
Arkana bak, arkana.
Top çok sıkıntı.
Onun burnuna dokunsana, burnuna. Şş, lan onun burnuna dokun, burnuna.
Burnunu sikeyim senin. Ha geldi. Foxy geldi.
Lan hayır.
Değil mi böyle biz çok yüksek sesle konuşuyoruz.
Siktir git.
Bir susun lan diye bağırıyor.
Top gücü çok sıkıntı abi. Top Mario.
Box'ı oradan bırakayım.
Box
Tamam. Çıka sessiz. Gerildim.
Ses.
sessiz.
Ses 1 2 1 1 2.
Bak siz tövbe yarabbim. Lan sus sessiz.
Arkana bak. Sesli. Caz yapma, ben burada sana yardım ediyorum.
Ne yardım ediyorsun Sikiko?
Şimdi oradaki
Sessiz.
lan mal.
Ne oluyor lan?
Sessiz lan Sikikolar. Ghost Guy dışında.
Arkadaki Freddy'nin burnuna dokun.
Sessiz. Burnunu sikeyim senin.
Ve düğüt ses çıksın. Bekliyorum.
Burnunu sikeyim senin.
Ay. <laughs> Abi ya. Bu var ya, bu robotlar mal amına koyayım. Vallahi mal.
Ah. Ah ipneye bak.
<laughs> Yes.
Sessiz. Sessiz sessiz çok, ses çok kritik, sessiz. Ya bu top Luigi Mario var ya.
Yes. Hayır ya.
Oo kafasını uzatmış hemen. Soko kafanı içeri bitches.
<laughs> Mal mısın evladım? Falan.
Aa Bonnie geldi. Sessiz. Sessiz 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 sessiz.
Brr.
Lan top sussana bir.
Gelmedi.
Şşt.
Among Us geliyormuş.
Ha.
Sol kapıdan Among Us geliyormuş.
Oo, Fox hemen kafası uzatmış.
Bu Ghosty Guy de bir mikrofonun kapıya bir mikrofonunu açıyor. Ne sen canlı ders
Kanka adam fantezi yapıyor. Sessiz sessiz sessiz. Oo, Bonnie.
Bonnie ni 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 ni.
Sessiz beyler, çok sessiz, çok sessiz, çok sessiz. Bir şey yok. Foxy'yi kapatalım. Sonra Freddy'yi halledeceğiz.
Arkadaşlar bence yenilecek.
Tamam, şeyi gönderdik. Şimdi Bonnie'ye bakalım. Sessiz. Bir şey yok.
Yemedi.
Tamam, sessiz.
Lan ben buraya konuşmak için geldim. İt herif, sen benim konuşmak mı elimden alıyorsun?
Lan Sikiko susacaksa tabii FNAF'ta da oynuyor Sikiko. Ha, Bonnie hareketlendi.
Allah Allah. Biz konuşacağız diye gelmedik.
<laughs>
Oyun oynamak için geliriz.
Ben konuşmak için geldim.
Çok, çok, sessiz, çok sessiz lütfen, çok sessiz. Oy Bonnie Bonnie, küçük Bonnie'cik seni.
Boni boniler yesin seni.
Şo geldi. Mario Mario zenciler siksin seni, sessiz. Tamam.
Ne?
Foxy! Dur yerinde bitches.
Gece 4.
Sessiz.
Gece 4. Saat 4.
Vallahi saatte oldu, sessiz olun beyler.
Bence öleceğiz.
B.
Abi konuşacağız, ölürsün tabii, sessiz ya. Bak tekte geçmeyeceksin, sessiz.
B.
B. Okula sikeceğiz seni. <laughs> Kavga ediyoruz değil mi Luigi ile? Mario ile.
Yayın açtın. Lan Ghosty Guy yayın açtı.
Tabii bu kadar yetsin artık bu kadar Foxy'ye.
Kendi oyununu oynuyor.
Sessiz.
Ghosty Guy bir şey çiziyor.
Lan sessiz amına koduk şu tövbe yarabbim, sessiz. Oy küçük Chica seni.
Arkadaki Freddy'nin burnuna dokun hemen. Emrediyorum.
Ya sussana. Sana kadar Foxy'ye çok Bonnie beni sikmene sessiz ver lütfen, çok sessiz.
Saat 5 amına.
Tamam, bir şey olmadı. Foxy biraz kapatalım.
Arkanı dön ve onun burnuna dokun. Yeter amına.
Oğlum saat 8 5 oldu, bir susun. Geçmek üzereyiz.
Bana ne?
Bana ne? Ya ses sikeceğim ki. <laughs> Hey, kavga ediyoruz değil mi çıkışta? Gel lan buraya.
Dokun.
Sessiz. Sokunacağım birazdan sessiz.
Burnuna dokun.
<laughs> Ya bir susmuyor amına kodum.
Emrediyorum.
Kuş sessiz. Tamam.
İnşallah jumpscare yersin son saatte.
Ha geçti. <laughs> Geçti. Bir sonraki bölüm 4. bölümü geç atacağım. Şimdi şey oynayıp çıkacağım. Cutscene mini game. Sonra çıkacağım. Hadi bakalım mini game oynayalım.
Ghost Guy bir şeyler yapıyor.
Bak Ghosty Guy sizin yüzünüzden sustu adam bak. Sizinki topluluğunuz yüzünden. Neyse hadi oynayalım.
Bizi toplumumuz yüzünden.
Lan bizi sohbeten sensin pis herif.
O sana nefret ediyor. Evet, evet Mario benden nefret ediyor. <laughs> Mario var aslında burada.
<laughs>
Ve ayağa kalkman lazım.
Nefret ediyor.
Güçlü olman lazım falan. Ayağa kalkman lazım.
Lan ben senden nefret ediyorsam sana neden zehirli muz vereyim?
<laughs> Zehirli muzu verdi lan bana. Buradan zamanla çıkar ama çıkabilirsem ama hızlı acele etmen lazım.
Acele et, acele et, acele et.
Hayır, buraya da diğer tarafa doğru git diyor. Ya bana ne, ben oraya gitmek istiyorum. Aa, çıkışa geldim.
Abin sikecek seni.
Bakın bir dakika şu aşağı gideceğiz. Bakın şurada bir yer var. Aa, sus be, ben şuradan koşmak istemiyorum bu elemanlarla. Bak şimdi şu yukarıda bir adam var. Onu ben hiç görmemiştim. Şu yukarıda bir yer varmış. Ben burayı Sarı 146'dan gördüm.
Ona koyayım. Bizi her tarafta Golden Freddy izliyor amına.
Evet bak mesela Golden Freddy şu arabanın altında mesela. Ben şu
Görüyorum.
Evet.
an Mario'yum. Eve gidiyorum.
Ben Ghost Guy yayın açmıyor.
Bak <laughs> bizim okula geldik. Bizim okula geldik. Dikkatli ol. Saatin arkasında. Kabum. O çıkmadı, yatak altında. Yatağımızın altında. Kabum. Neyse dostlar, umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, artık kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm 4. bölümü oynayacağız. 4. gece oynayacağız. Yalnız 3.
Siktir git lan, bir geceyle video mu çekilir?
Ay bir dakika, 3. geceyi 2'de geçtim bu top Luigi yüzünden. Mario yüzünden 2'de geçtim ben. Neyse. Hadi görüşmek üzere.
Olsun.
Olsun diyor bir de.